Kolaydı. <laughs>
Aga.
Gel iki tane daha atıyoruz.
Var ya tam.
Ben en iyisi şu NFS falan indireyim de ablamlara gideyim. Hem çalışıp para alırım en azından. Değil mi lan?
Oy vs bitti.
Ah be. NTVP.
Tecrübenin konuştuğu bu VS'de Çağrı kazandı.
Kolaydı.
Planlı. Al.
Ah ah ah.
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 Tutmadı ya.
<laughs>
Kötü oldu.
O biraz
Enes benim dayı lan.
Anne canıma.
o kadar bittiye gerek yok.
Aa
Oy
Abi ne ara bitti
baba!
6 can.
ya?
6 can aldı.
Emirhan basık mı bu arada?
Baba! <laughs> Babanın şen kalın geldi.
At.
Kolaydı ama. Oldu.
Yani Q atsan ölmüştüm.
Abi atsaydın biliyorsun abi ne dediğim bahane bahane olmuyor değil mi?
İleriye dedim ben ya. Şey yap direkt. E atıp ulti attım ben.
Hop onu gördük. Ah be!
Şuna burcu buraya yedim.
VP VP. Güzel.
2-2 oldu.
Ah.
GG.
Kolaydı kolaydı.
Kötü oldu.
Bence bu şeyde bitsin Nexus'ta. Son maç oldu işte.
O ne oğlum, o nasıl bir...
Ne yapıyoruz?
Son maç, son maç Nexus, son maç Nexus.
Lan yok.
Son maç, son maç.
Tamam bitti değil mi?
O ben Emirhan'dan daha fazla kapışmak istiyorum o yüzden.
Ya.
Ben de.
Bitti mi vs?
Kanka çaktığıma göre bitti lan.
Vallahi.
2-2 bitti.
<laughs> Base'de ben yokum.
VP.
Tecrübe kazandım birazcık ya.
Tecrübe.